Kendi öz yurdumda ben miyim garip? Beni bir köşeye atan utansın. Eğilmiyor diye kurdu hor görüp, iti, iti el üstünde tutan utansın. Oğlumuz sokağa itiliyorken ve kanına zehir katılıyorken, yolda kızlarımız satılıyorken, yatağında rahat yatan utansın. Ne canım mühimdi, ne de rahatım. Ne kanım kıymetli, ne de hayatım. Ne bedelim vardı benim, ne de fiyatım. Beni üç kuruşa satan utansın. Ben asiydim, ıslah edemezlerdi. Kurtların üstüne gidemezlerdi. Böyle koyun gibi güdemezlerdi. Beni bu sürüye katan utansın. Namusumuza el uzatan varsa, böyle durur muyduk dünyalar dursa? Şu bayrak yerlerde çiğneniyorsa, ayağa kalkmayan vatan utansın. Bu devri yıkmayan vatan utansın. Bu devri yıkmayan vatan utansın.